Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuzine sobamızda patates yapacağız. Şöyle ben bir bakalım. Oo, kuzinemizi de yaktık. Odunlarımız ne güzel yanıyor. Şu şekilde kapatalım. Şimdi ablamın tarlasında, bahçesinde yetişen organik patateslerimiz var. Kuzinemizi de yaktık. Hazır yakmışken patates yapalım istedik. Gördüğünüz gibi kuzinenin en güzel taraflarından biri budur. İçinde her şeyi yapabilirsiniz. Mantar, patates vesaire vesaire. Her şey aklınıza ne geliyorsa. Ve tadına doyum olmayacak bu patateslerin. Biz bu 15 tatilini köye gelerek değerlendirmek istedik. Hazır köye gelmişken de sobanın, kuzineli sobanın tadına varalım istiyoruz. O yüzden patatesimizi pişireceğiz. Oh, mis, patateslerimiz pişmiş arkadaşlar. Harika. Şimdi bunu biz sade tuzlayarak da yiyebiliriz. Ya da tereyağı, kaşar peyniriyle içinde eritip de yiyebilirsiniz. Kuzinede pişirmiş olduğumuz patateslerden bir tanesini alıyorum. Kumpir gibi içini açacağım. Oh, gördüğünüz gibi harika.
Bu benim kendi elimle yaptığım tereyağı arkadaşlar. Daha önceki videolarımda tereyağının yapılışını çekmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Biraz tereyağı koyacağım. Tuz serpeceğim ve kumpir gibi bunu ezeceğim. Zaten görüyorsunuz sıcak, hemen tereyağımız eridi. Böyle kuzinede pişirdiğiniz patateslerinizle kumpir de yapabilirsiniz ama ben şu anda canım bunu sadece sade yemek istiyor, kaşarlı yemek istiyor. O yüzden bu şekilde yapacağım. İçine biraz da kaşarından eklemek istiyorum şu şekilde. Evet, kuzinede pişirdiğimiz patatesimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Pişirmiş olduğum patatesi kaşarla ve tereyağıyla güzelleştirdim. Siz de bu tarifi denemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.